Evet, şimdi Pedri köyündeyiz. Artık veda vakti geldi Pedri'ye. Yaklaşık bir 4 gün kaldık burada. Bayağı kısıtlı imkanlarla, elektrik yok, temiz su yok, ne bileyim değişik değişik böyle farklı bir ortamdı. Şimdi oradan ayrılıyoruz. Tuz mağarasına gideceğiz. Yollar da çakır çukur. Hem yolları da göstereyim dedim, hem de böyle bir giriş yapayım dedim. Yine videoya devam edeceğiz. Şimdi Tuz Mağarası'na doğru gidiyoruz ve bu da tam Tuz Mağarası'nın arka tarafındaki dağ. Şimdi bunu dolanıp geçmemiz gerekiyor ve burası çok yokuş. Onun için arabayı sürekli durdurup soğumasını bekletiyoruz. Aynı zamanda da manzarası harikaymış. Böyle bir kayıt almak istedim burada. Böyle burası hep Pedri'nin işte bahsettiğim o köy var. Şu karşı dağların arkasında. Oradan geldik biz. İşte Jhelum'un diğer köyleri var. İslamabad'ın iç kısımları işte buralar. Pencap eyaleti. Böyle gayet güzel görünüyor. Hava da açık. Böyle Pakistan'da çok <laughs> nadir görülen hava olayı. Şimdi Tuz Mağarası'nın olduğu dağın zirvesindeyiz. Şu anda yaklaşık 900 küsür rakım. Yani Pakistan'da gördüğüm en yüksek rakım burası. Ve bayağı da harika yani. Şöyle manzarası müthiş yolun. Gelene kadar hep böyle vadilerden geçiyoruz. Karşıda köy var. Köyler böyle hep işte dağın şeylerinde, eteklerinde ya da tepelerinde köy kurmuşlar. Harika görünüyor. Öyle yola devam ediyoruz. Evet, şimdi Tuz Mağarası'nın girişindeyiz. Artık sonunda vardık yani. O kadar çakır çukur yol olmasına rağmen. Yani normalde buraya İslamabad üzeri, Sialkot, Lahor üzerinde geldiğinizde yol güzel ama biz arka taraftan geldik. Dağa dolandık. Zaten başta da bahsetmiştim. Onun için yol çok kötü olduğu için bayağı uzun sürdü. Hem de çok yokuştu. Şimdi içeri gireceğiz. Yine mağarayı göstereceğim. Raylı vagonlarla gireceğiz. Bakalım, içerisi biraz karanlık ama nasıl çıkacak, nasıl görünecek? Elimden geldiğince kayıt almaya çalışacağım. Şimdi biraz da karşıda görünen trenlere bineceğiz. İçeri bu koca dağın içine gireceğiz, mağaraya. Giriş kısmında belki kayıt alamam diye buradan başlatıyorum. Böyle devam edeceğiz.
Şimdi tuz mağarasının girişine geldik. Vagonlar sıkıntılıymış. Yani çalışmıyormuş şu anda. Arızalı dediler. Onun için yürümek zorunda kalıyoruz. İçeri doğru yürüyeceğiz. Ve böyle girişte öyle bir soğuk hava çarpıyor ki insanı. Çok fena yani. Müthiş şekilde soğuk içerisi. Dışarısı herhalde gündüz 50'nin üzerindeydi. 50-52 dereceydi. Şu anda böyle olması <laughs> bayağı üşüttü yani. Belki 15-16 derecedir ama dışarıdan böyle terli terli gelince bayağı şey hissediyorsunuz. Şimdi tuz mağarasının içindeyiz. Yaklaşık 600 metredir yürüyoruz. Bayağı uzun bir tünel. İşte raylar, tren çalışmadığı için yürümek zorunda kaldık. Şimdi içerisi karanlık ama birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Yine iç kısımda gezeceğimiz yerler var. Oraları da göstereceğiz. Şimdi buranın keşfi şöyle oluyor. Büyük İskender Hindistan seferine çıktığında hasta atlarının buradaki kayaları, taşları yaladığını ve iyileştiğini görüyorlar. Sonra buranın işte tuz madenleri vesaire, işte büyük büyük tuz rezervi keşfediliyor. Ondan sonraki dönemde Sihler, sonra İngilizler, sonra işte şu anki Pakistan devleti buradan nasiplenmeye başlıyor. Tuz çıkarılmaya başlıyor. Hala da faal bir aslında ocak burası. Aynı zamanda hala çıkartılıyor tuzlar. Aynı zamanda da Pakistan hükümeti, Sağlık Bakanlığı burada astım hastaları için, işte üst solunum yolu hastalıkları için tedaviler uygulanıyor. Alternatif tıp uygulanıyor kontrollü bir biçimde. Onunla alakalı randevu da alabiliyorsunuz. Buranın öyle bir özelliği var. Himalaya tuzları diyorlar. Astıma bayağı faydalı. Öyle anlatılıyor yani. Her yerde de tekrar tekrar bahsediliyor. Böyle buraya çok böyle şey gelmiyor. Yabancı turist çok az görürsünüz. Ben böyle kaynak falan araştırırken de YouTube'da falan hiç rastlamadım. Yani zaten buraya gelmek de kolay değil. Bayağı uzak bir yerde. Böyle büyük şehirlere uzak bir yerde. Öyle şimdi yine ilerleyeceğiz. Devam edeceğiz. Orada neler göreceğiz. Onları işte gördüğüm şeyleri kayıt almaya devam edeceğim. Evet, şimdi mağarada asıl görünmesi gereken yere geldik. Şimdi burada tamamen tuzlardan iç aydınlatması ışık koymuşlar. Bir mescit yapmışlar. Burada işçilerin namaz kıldığı, işte ibadetlerini yaptığı bir mescit. Şöyle dışarıdan bayağı güzel görünüyor. İnsanlar burada fotoğraf çekiliyor. Ve tamamen tuzdan. Zaten burada her şey tuzdan yapılmış. Az ileride değişik değişik şeyler var. Onlar da aynı şekilde.
Burada yine odalar yapılmış tuzdan. Hala kullanılıyor iç kısımları. Mühendis odaları, işte işçilerin odaları bu şekildeymiş. Gerçekten beğendim ya. Girişte yabancı ve tam bilet 20 dolar. İlk başta bir acıyabilirsiniz ama içeri geldiğini gördüğünüzde, gezdiğinizde böyle. Zaten dışarının o kadar sıcak olup da 50 dereceden içeri girince o bile <laughs> paranın bir kısmını ödüyor yani o serinlik. Karşıdaki de Lahore videosundan hatırlıyorsunuz. Minare-i Pakistan. O Pakistan özgürlük anıtı. Onu yapmışlar. O da böyle güzel görünüyor. Aydınlatma biraz yetersiz gibi ama. Evet. Evet, böyle yerler çok fazla tünel boyunca. Oo, burası biraz daha büyükmüş. İçi su dolu. Böyle bayağı güzel bir havası var ya. Bu arada Pakistan'da hiç yabancı turist görmüyorum diyordum. Burada Çinli turistler gördüm. Zaten yabancı olarak Çinliler çok fazla. Pencap'ta 70 bin tane Çinli yaşıyor, öyle söylüyorlar. Pakistan'ın da daha önceki videolarda bahsettiğimi hatırlamıyorum ama Pakistan'ın en çok sevdiği iki devletten birisi Çin, diğeri Türkiye diyebiliriz. Yani Çin'in Pakistan'a çok büyük yatırımları var. Ondan dolayı biraz daha hem komşular, bağları, devlet bağları biraz daha güçlü. Yine böyle devam edeceğiz videoya. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yukarıda burası maden ocağı olduğu için yukarıdan kat kat şeyler var, tüneller var. Yukarıdan tuzu gönderiyorlarmış. Aşağıdan buradan akıyor. Buradan da işçiler tuz alıp mağaranın sonuna doğru götürüyorlar. Burayı da böyle ayrıyeten göstermişler, ışıklandırmışlar. Bayağı güzel görünüyor. Evet, burada daha aydınlık bir tünel var. Şimdi buraya gireceğiz.
Gerçekten harika ya. Ben çok beğendim. Özellikle şu sağın solun böyle kristal olması fena yani. <laughs> Bu arada çocuklara dikkat ediyorum. Hep duvarları yalamaya çalışıyorlar. <laughs> Oo, bayağı büyükmüş burası da. Yalnız bu kadar güzel, bu kadar büyük bir mağara. Yani dünyada ilk keşfedilen tuz mağarası diyorlar ama ışıklandırma, bakım gerçekten çok zayıf ya. Bu yönden iyileştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi tüneller boyunca böyle kanallar var, su kanalları. Hep tuz tortuları birikmiş. Böyle görebiliyorsunuz. Şu anda işte aydınlık olmadığı için kamerada çok net çıkmıyordur. Tahmin edebiliyorum. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Burası için 1,5 saat yeterli. Tam yeter yani içeriği gezmek için. Yalnız şöyle bir şey var. Bazı yerler hem dar hem küçük yerler var. Böyle eğer kapalı alan fobisi, ne bileyim karanlık fobisi falan varsa biraz böyle ürkütücü olabilir. Bir de bazı yerlerde yukarıdan şey düşüyor. Hala tuz parçaları falan düşüyor. İlk düştüğünü gördüğümde biraz dedim eyvah herhalde içeride <laughs> kalacağız böyle. Ama normalmiş yani. Sürekli düşüyor. Özellikle suya falan düştüğünde ses çıkıyor. Suya tam <laughs> böyle şey düşüyor yani böyle toz halinde falan düşmüyor. Taş gibi düşüyor. Onun için biraz ürkütüyor. Öyle. Şimdi buradan sonrası çıkış. Şimdi sonunda tünelin ucunu gördük. Çıkış yapıyoruz şimdi. Böylelikle Tuz Mağarası videosunu da bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçi kapalı alan ve karanlık <laughs> fobisi olanlar için çok eğlenceli geçmemiş olabilir ama güzeldi. Bayağı eğlendim yani ben. Böyle ilk başta da girişi göstermiştik zaten. Ya bu şekilde. Böyle burada videoyu durdurayım.
Videoyu bitirmiştim ama burayı da göstereyim. Şimdi mağaranın çıkışında çok fazla tuzdan yapılmış süs eşyaları var. Yani burada herhalde bir 30 tane dükkan vardı sadece bu malzemeleri satan. Şimdi onlardan bir tanesini göstereceğim.
Welcome, yeah.
<laughs> Öyle videoyu tam olarak bitirmiş olacağım. Böyle değişik değişik süs eşyaları var. Tamamı tuzdan yapılmış.
Yeah. Yeah, beautiful is export quality.
Yeah, bhaican.
Export quality, number one quality.
Maşallah bay.
Export quality, not melt.
Evet, böyle hepsi el yapımı.
With lights, no melting. Yes. Yeah. No. All available, not available, not melt wala.
Böyle güzel görünüyor. Burada videoyu durdurayım. Dediğim gibi burada birçok dükkan var böyle bu işi yapan. Burada istediğiniz gibi, istediğiniz boyutta, ebatta tuz süsler bulabilirsiniz. Evet.
Yeah.
Evet, burada videoyu durdurayım.